Aha. Bak hele bir tane at arabası alıp nakliye işine girsek.
Cebimizdeki 3 kuruş parayla mı? He?
Yetmez değil mi?
Yetmez. Ne?
Ne?
Dağdan bayırdan ot toplasak. Ahaliye de şifalı ot diye satsak.
Hah. Yemin ediyorum buldum Kabak. Pazarcılığa ne diyorsun? Kabzıbanlık ederek olmaz mı?
Sermaye ister.
Ona sermaye ister, buna bir şey ister. Sürekli bir şey söyleyin ya.
Buldum!
Ne?
Dedemin bıraktığı bir sandık var.
Ne var dedenin bıraktığı sandıkta?
Yürü evde, yürü. Yürü eve gidiyoruz.
Gene ne iyilik peşindesin?
Yürü diyorum, eve gidiyoruz.
Ya Kabak eve gidelim de kardeş.
Tut, tut bunu tut hocam. Lan.
Bu nedir kardeşim ya?
Yürü, yürü, yürü.
Ben sana açlıktan ölüyorum diyorum Kabak.
Yürü. Böyle.
Nereye?
Böyle, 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 getir, getir.
Abo, devlek.
Ben. İşte hala cillop gibi bunlar. Bana bunlar rahmetli dedemin yadigarı.
Abo Kabak. Ben bunları çok severim biliyor musun? Çocukken bayılıyordum ben bunlara. <laughs>
Rahmetli dedem hayalbazdı. Benim gibi üryacı değil, hayalbaz. Bunları oynatırdı.
Ha.
Ha, ben de onun oynattığı bütün oyunları ezberlediydim. Bu Hacivat, bu da Karagöz. Biraz da hafızamı zorladım mı tamamdır. Yakında kurtuluyoruz Ramazan.
Öyle mi? Allah Allah. Bu Hacivat'la Karagöz mü kurtaracak bizi? Ha Kabak?
Ne sandın?
Aman Karagöz'üm dur. Vay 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 vay. Seni yine utanmaz bodur. Vay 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 vay. <laughs> Bunlar böyle perdenin ardında oynayacak. Bizim de cebimiz para dolacak. Hem de cebimizden kuruş para çıkmayacak.
Kuruş çıkmayacak diyor.
He. Vay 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 vay.
Tenekenin kralları, eğlence sizin için. Gelin koşun, koşun. Sizin için getirttik bunu ha. Koşun, koşun. Geçin bakın, geçin. Aferin, aferin. Ha, ha, ha.
Ne kurdunuz buraya bu alacağı?
Bu alacağı buraya sizin için kurduk. Eğlence var içeride. Hacivat'la Karagöz. Ne bakıyorsunuz avar avar kardeşim? Hacivat'la Karagöz diyorum ya. Bilmiyorsunuz mu? Ya ne kadar cahilsiniz kardeşim ya. Allah Allah. Ya oyun, şarkılar, eğlence. Anlıyorsunuz mu?
Hadi girelim.
Yok ya, yok ya.
Girelim.
Yok, yok, dur yok ya. Hadi girelim. Geç bakayım yerine geç, yerine geç, yerine. Zamane kıranalarına bak sen. Öyle hadi girelim yok.
Parayla mı?
He. Parayla ama çok para değil. Tek mili birden 20 kuruş.
20 kuruş mu?
He. Hadi parayı veren gelsin eğlensin hadi bakalım.
Bizde para yok ki.
Annem vermez. Onda da yok zaten. 5 kuruş olmaz mı emmi?
5 kuruş mu? 20 kuruş nerede? 5 kuruş. Tamam hadi sen geç. Geç bakalım. Ya kardeşim şimdi boynunuzu bir o tarafa bir bu tarafa bükerseniz olmuyor ki öyle. Girin hadi girin.
Yaşasın.
Yaşasın yaşasın beleş ya yaşasın tabii.
Gelsin kıranların paracıkları. Gelsin. Turnayı gözünden vurduk. Okkalı para kazanacak artık. Tez vakitte bastırmalarıma, sucuklarıma kavuşurum gayrı.
Evet. Oğlum sessiz olsanıza lan, oyun başlayacak bak. Yemin ediyorum başlayacak o zaman. Gel bakayım.
Kurtulduk.
He.
Cenab-ı Hak yine yüzümüze güldü.
He güldü. Ama yüzümüze mi, halimize mi onu bilemiyorum.
Her gün bir mahallede perde açsak ekmeğimizi katığıyla çıkarırız. Her gün iki perde açsak küpü parayla doldururuz.
He doldururuk.
Doldurur. Şişt. Önce avcumuzu parayla doldurak. Ya paraları ver, çocuklardan alıp paraları ver.
Abo ayıp ediyorsun ha kabak. Açıyor muyuz kardeşim?
Ya bak, ya kaçmayacağını biliyorum. Tamam, ver paralarımı. Ay, ver, şevke gelelim. Yani hüner isteyen iş yapacağız değil mi?
Ya hüneri paraya mı sergileyeceksin arkadaş? Çocuklara sergileyeceksin.
Ya,
Hay hay! Ya arkadaş şu dört köşe perdede bana bir tane arkadaş olsa biliyor musun? Seli temiz, yüzü temiz, sözleri tatlı.
Aa, vay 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 vay. Hoş geldin keçi suratlı.
Geliverse şu meydana, o söylese ben dinlesem, ben söylesem o dinlese, bizi seyreden tenekenin kıranları da gülse eğlense.
Şu cavcav var ya, Hacı Cavcav, Hacı Cavcav bir sussa da benim de kafam dinlense.
Yar bana bir eğlence medet.
Hadi bakalım, hadi hadi hadi. Allah versin, Allah versin. Başka kapıya, başka kapıya.
Yar bana bir eğlence medet.
Paldır küldür şangır şungur. Vay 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 vay. İşte geldim. Alın sana eğlence.
Aman Karagöz'üm.
<laughs>
Dur yahu al.
Ya al bakalım eğlence.
Yahu dur. Ay ay Allah.
Al bakalım eğlence. Al bakalım. <laughs> Ay.
Karagöz'üm anlat. Sonra ne oldu?
Elinin körü oldu. Biraz vakit geç oldu.
Olur mu ya daha er...
Ver, ver. Benim paralarımı ver.
Ya kardeşim sen paradan başka bir şey bilmiyorsun mu? Allah Allah. Tutturdun bir para meselesi gidiyor.
Ya biraz ketek var, ister misin?
İstemiyorum kardeşim, istemiyorum. Al. Al. Al parayı.
Bu ne?
Para.
Bu mu?
He bu. Ne olmuş?
Ya içerisi çocuk dolu.
Evet, o kadar çocuk var, para da bu. Ne yapayım? Paraları yok, beleş aldım içeri.
Ne?
Beleş, beleş.
Ulan senin yüzünden kuru ekmeğe muhtaç oldum.
Allah Allah, sana mani olan mı var kardeşim? Git çalış.
Çalış kazan diyor.
He?
Ulan senin yüzünden bereket baba ağacını kestim. Şimdi nasıl karnımızı doyuracağız?
Ya kabak bana öyle erkek hareketi yapma kardeşim. Bak fena olur ha yemin ediyorum.
Ne el kol hareketi yapmaya be?
Kabak. Ya kardeşim düzgün konuş benimle.
Ne var ki?
Allah Allah.
Yavaş düştü senin kafana.
Ulan bana kafa atma lan senin de...
He?
Ah! Lan senin ulan! Lan senin!
Nasıl
Ulan ben seninle konuş. Lan! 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 Lan!
Ben seni var ya.
Lan! Ulan seninle görüşeceğiz. Arpa mevzusunu açmasan hiçbir şey olmayacak yani.
Var ya. Arpayı ha. Ben
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.